Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz hanımlar. Bugün sizlere yine muhteşem, e, çok güzel bir tığ oyası modeli buldum. Onun yapımını anlatacağım. Hemen kısaca şöyle bahsetmek istiyorum. Tığım yirmi iki numara. Bir tane böyle yeşil ipim var. Bir de şöyle pembe bir ipim var arkadaşlar. Yazmamla uyumlu. İçindeki renklerden bir tane seçtim. Şöyle mavi bir ipim de olabilir. Evet. Bir de şunu yaparım arkadaşlar. Şu ikisine yaparım inşallah buradaki renklerden. Çok güzel bir model buldum. Bu modeli de sizlerle paylaşmak istedim. Ben böyle kolay modelleri çok seviyorum. Hemen bitiyor. Hem de gösterişli, güzel de duruyor. Hemen videomuza geçelim istiyorum. Ben kamera arkasında sizlere gelmeden önce şöyle çıkardım çimen kısmını. Tabii ki oyamız bundan ibaret değil. Şu kısımlara çiçeklerini yapacağız böyle renkli iplerimizle. O zaman oyamız tamamlanmış olacak. Alt kısmı bu şekilde. Önce bunu yapıyorsunuz, sonra bunu, sonra bunu, sonra tekrar yaprak yapıyorsunuz. Bu şekilde yazmanızın dört kenarını geçiyor arkadaşlar. Sonrasında üzerine bir zincir çekerek başlıyoruz. Sanki bunları hiç yapmamışım gibi anlatıyorum. Sıfırdan başlangıcını anlatıyorum yani. Bir zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle bir netleyelim. Bir tane örümcek aldım. Minik bir örümcek. Yaklaşık bir buçuk iki tığ battı uzunluğunda olsa yeterli. Kamera titriyor. Evet. Şimdi başını bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısını aşağıdan batıyorum. iki, iki çektim. Bir kez doladım. Aynı tığ battısına girdim. iki, iki çektim. Bir kez doladım. Aynı yere girdim. iki, iki çektim. üç tane trabzan oldu. Bir kez doladım. iki, iki çektim. dört kez bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört kez yaptık. Üzerine beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Oyamın tersine dönüyorum. Bu şekilde. Sonrasında bu ilk trabzanın tepesine sol baştan batıyorum. Battım bu şekilde. bir, iki zincir çekip ön tarafa geliyorum. Şimdi şuradaki yaprak kısmını yapacağız arkadaşlar. Bir kez doladım. Buradaki yuvamın içerisine girdim. iki, iki çektim. Şöyle. Bir kez doladım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doluyorum. Yuvaya girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doluyorum. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde yukarı doğru çıktım. Üzerine dört tane zincir. Son yaptığım trabzanın arasından girdim. Aşağı doğru İniyorum. dört, beş, altıncı sık iğnemi yaptım. yedinciye dibine batıyorum, kapatıyorum. Böyle bir yaprak yaptım. Üzerine bir tanecik zincir çektim. Şöyle. Şimdi bir tane örümcek yapacağım yine aynı boylarda. Şöyle bir tane yaptım. bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. Üzerine bir zincir. Bakın bu yaprağımın sağına soluna örümcekler yaparak tamamlamış oldum. Tekrardan bir örümcek yapıyorum. Bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. Önce bir, sonra çok özür dilerim yanlış oldu. Söktüm. Bir kez dolayıp üçüncü tığ battısına batıyorum. iki, iki çektim. Bir kez doladım. üçüncü tığ battısına battım. iki, iki çektim. Bir kez doladım. üçüncü tığ battıya battım. iki, iki çektim. Bu işlemi dört kez yapıyoruz. Yani dört kez yan yana ikili trabzanlar yaptık. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arkaya geldim. Oyamın tersindeki o trabzanın başına battım sol baştan. bir, üzerine beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Ön tarafa geldim. Şu anda şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Çiçek yuvamızı oluşturacağımız şu kısmı yapıyorum. Ön tarafa geldim. Bir kez doladım. Buradaki yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki yuvaya direkt batıyorum. Üzerine bir zincir, bir örümcek yapıyorum. Tığ battısında üçüncüsüne girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde çiçek yuvası oluşturuyoruz. Evet, bu şekilde bakın. Çiçek yuvası araya yaprak, çiçek yuvası araya yaprak, çiçek yuvası araya yaprak şeklinde gidiyor. Hemen yanına da yapalım arkadaşlar. Çiçek yuvamızı oluşturduk. Tekrardan örümcek çekiyorum. Bir kez doladım. Üçüncüsüne battım. İkişer ikişer alarak buraya dört tane trabzan alıyorum. Bakın iki, üçüncüsünü yaptım. Dördüncüsünü yaptım. Dört tane buraya yaptım arkadaşlar. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın tersine döndüm. Sol baştaki trabzanın tepesine battım. Kapattım. bir, iki, iki zincir çektim. Ön tarafa geldim. Şimdi buraya yaprak yapacağız. Bir doladım. Buradaki yuvanın içerisine girdim. iki, iki çektim. Bir doladım, yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. iki doluyorum, yuvamın içine girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki doladım, yuvamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim.
Bu şekilde bir yaprak yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip son yaptığım trabzan arasından giriyorum. Tepeye bir tomurcuk yapıyorum. Son yaptığım bu trabzanı arkadaşlar aşağı doğru sık iğnesiyle dolduracağım. iki, üç, dört, elimi iyi dolayayım. Şu dört, beş, bu da altı. yedinciyi dibine batıp kapatıyorum. Bir tanecik de zincir çekiyorum. Şöyle yaprağımı hazır ettim arkadaşlar. Kameram az önce bulanıklaştı, özür dilerim sizlerden. Minik bir örümcek yapıyorum. Tığ battısında üçüncüsüne batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şuradaki çiçek yuvasına sıra geldi. Onu da hızlıca yapayım. Bakın yine yapıyorum arkadaşlar. Örümceğimi yaptım. Bir doladım. Üçüncüsüne battım. iki, iki çekiyorum. Trabzanlar yapacağım buraya. dört tane ikili trabzan yapacağım hanımlar. Burası çok basit zaten. üç tanesini yaptım görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha alıyorum. Dördüncü yaptım. Hemen üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın tersine döndüm. Şu baştaki trabzanın tepesinden bir sık iğnesiyle giriyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ön tarafa geliyorum. Bir kez doladım. Yapmış olduğum yuvamın içerisine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki dedim. Bir tane yuva yaptım. Ardından üç zincir çekiyorum. Orta kısımdayım. Bir doladım. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki diyerek yukarı çıktım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Bu kısımda direkt dibine batıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Bu kısım bu kadar. Anlamadıysanız videoyu azıcık geriye sarın, tekrar izleyin. Önce beş zincir, sonra üç zincir, sonra tekrar beş zincir şeklinde bu kısım ilerliyor. Bir tane zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Örümcekleriniz çok büyük olmasın. Yoksa üst üste biner. Tığ battısında üçüncüsüne batıyorum ve bir iki zincir çekeyim, bunu keseyim arkadaşlar. Yani kopartayım. Bu kadar yeterli. Böyle bir görüntü. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çimen kısmımız bu kadar. Şimdi üstünün çiçeklerini yapalım. Oyamız kendini göstersin. Bence çok güzel bir oya oldu. Ee, yani alt kısmı çimeni böyle ilerliyor. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen hanımlar olacaktır. Onlar için şöyle gösterelim. Buyurun hanımlar, bu da sizler için. Şimdi üstünün yapımına geçeceğim arkadaşlar. Hemencik pembe ipimle başlıyorum.
Hanımlar, pembe ipimi elime böyle dolayarak başladım. Şimdi şuradan, şuradaki çiçek yuvamızdan en sağındaki ilk yuvayla bir sık iğnesiyle batarak başlıyorum. Bu şekilde bakın. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bir doladım. Şöyle sıkıştırıyorum ki. Bir doladım, dibine battım. iki, iki çektim. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. iki doluyorum. Tekrar dibine batıyorum. iki, iki ve iki çektim. iki doluyorum, dibine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde buraya yaprak e, görüntüsü oluşturacağız. Trabzanlarımı yaptım. Tepeye dört zincir. Son yaptığım trabzanın arasından girdim. Aşağı doğru sık iğneleri iniyorum. Yaprak modeli yapacağız arkadaşlar. Klasik yaprak tekniğini uygulayacağız. üç, üç, dört, beş, altı tane sık iğnesi yaptım. yedinciyi dibine batıyorum, kapatıyorum. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Hemen bir sık iğnesiyle ortadaki yuvaya geçtim. Bakın direkt geçtim. Yine iki zincirle yukarı doğru çıktım. Şöyle toplayayım şunu. Tekrar burada aynı işlemi yapıyorum. Bir kez doladım. Ortadan battım. iki, iki çektim. Bir kez doladım. Yine dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doluyorum şimdi. Dibine batıyorum. Önce iki, sonra iki, sonra iki dedim. İki kez doladım. Dibine battım. Önce bir tane, sonra iki, sonra iki, sonra iki ilmek alarak yukarı doğru çıktım. Tepede dört zincirimi çekip son yaptığım bu trabzanın arasından girip bunu tepeye sabitliyorum. Şimdi bu son yaptığım trabzanı aşağı doğru sık iğneleri ile dolduracağım. beş altı tane sık iğnesiyle doldursanız sizin için yeterli arkadaşlar. Dibine batıp kapatıyorum. Bu da yaprak oldu. Bakın bu şekilde giderek oyamız oluşuyor zaten. Devam ediyorum. Bakın son yuvaya, bakın şurada bir tane yuva var arkadaşlar. Oraya direkt bir sık iğnesiyle geçiş yaptım, battım. Yine iki zincirle başlıyorum. Bir doladım, dibine battım. iki, iki çektim. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. iki doladım, dibine battım. iki, iki, iki çektim. iki doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın arasından girdim. Aşağı doğru bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı sık iğnesi yaptım. Yedinciyi de dibine batıp kapatıyorum. Bir tanecik de zincir çekiyorum arkadaşlar. Bunu kopartacağım. Güzelce koparttım. İplerini de yaktım. Şöyle elinizle yaprakları düzeltmeyi unutmayın. O çok güzel oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Bu şekilde bir oya. Böyle. Ben şimdi kalan şuradaki aralara da birkaç tane yapayım. E, videomuz uzun olmasın. Bu yaprakları anlamışsınızdır zaten. E, çimenini yaptığımız, yani şuradaki yaprağın aynısını üstüne yapıyoruz. Değişen başka bir şey yok. Hemen şuraları da yapıp geliyorum.
Kamera arkasında kalan renklerimi tamamladım. İşte oyamız bu şekilde. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle hem de yazmamla da çok uyumlu oldu. Bu şekilde yazmanızın dört kenarına yaptığınızda ortaya şahane bir görüntü çıkacaktır. Şu iki rengin de uyumu çok güzel oldu arkadaşlar. Bu modeli kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. E, yapımı çok kolay ve bir o kadar da şık duruyor. Özellikle desenli yazmalar çok yakışır. Düz renk yazmalar da yapabilirsiniz bu modeli. Eğer oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. E, gerçekten sizlerin desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle oyamı koyayım. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. E, modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.